İyi de
Tevrat'ta anlatılan e, Hazreti Musa'nın sepete konularak nehre bırakılma hikayesi Akad Kralı Sargon'a mı aittir diyorlar.
Benzer anlatımlar var.
Hı.
Hatta Kureyş içinde benzer şeyler söylenir
Hı hı.
beş soru içinde.
ama bunlar aynen Nuh tufanı gibi veya bizdeki Gılgamış destanı gibi
Ortak motif.
Evet.
e, ortak motiftir. Çeşitli kültürler belki bundan esinlenerek kendileri için farklı destanlar veya farklı menkıbeler türetmiş olabilir
Hı hı.
Şey gibi, Osman Gazi'nin rüyası gibi.
gibi.
Gazneli Mahmud'un annesi de görüyor onu mesela, oğlu Cihangir olacak filan. Yani ortak motif.
İlk erkek çocukların öldürülmesi, çocukların korunması, kral tarafından alınması hep yani
Yani İbrahim'de de anlatılır, Musa'da da anlatılır. E, tabii bunlar e, daha derinlikli belki araştırmalara ihtiyaç var.
Efendim, e, Golyat'ı soruyorlar.
Davut ve Golyat.
E,
Calut mu?
Davut Golyat.
Tevrat'ta Golyat, e, Arapça kaynaklarda Calut diye geçer.
Biz Calut mu?
Calut, evet.
Evet, Hazreti Davud'un Davud'dan önceki İsrail e, komutanıdır. E, yabancılara karşı çok başarılar elde etmesine rağmen e, zamanla onun yerine Hazreti Davud alacaktır. Yani Davud'un çağdaşı bir İsrail komutanıdır.
İsrail komutan.
İsrail komutanıdır, evet.
Evet.
Peki sanat tarihinde, pardon bu soru bitmeden bir şey daha sorabilir miyim?
Efendim sayın,
Sanat tarihinde neden hep Davut çok cılız, minicik gösterilir? Yani tabii ki yazılanlara göre ama o kadar abartılmıştır ki Go- Goliath, yani Gol- Golyat
Golyat, Calut.
Dev gibi değil mi?
hep böyle dev ötesinde böyle canavar gibi resmedilir ve
evet.
Ama şeyde doğrudur yani Davud peygamber de e, bu şemail dediğimiz yani özellikleri anlatılırken çok böyle iri cüsseli değil. E, orta boylu, biraz e, evet biraz şişmanca ama iyi sapan kullanan bir e, kimse olduğu söylenir.
Şemailnameler de değil mi? Evet.
Golyat'ı sapanla deviriyor değil mi?
Evet, sapanla deviriyor.
evet, ya zekasıyla devirdiğini gösteriyor.
Deviriyor. Yani Golyat'a kadar cüsseli değil fakat e, yani bizde de hani Hazreti Ali Hayber Kalesi'ni böyle tutup kaldırmıştır ama Hazreti Ali hakikaten e, çok böyle cüsseli bir insan falan değildir.
Ha, kapıyı
Yani bugünkü Ürdün'deki e, kralları görürsek o Haşimi soyundan gelir.
Hı hı.
Bunlar da ufak tefek insanlardır. Yani Hazreti Ali neslinin böyle bir özelliği var.
fizik var.
Bir seyircimiz soruyorlar, diyorlar ki Calut ile Talut'u karıştırdınız.
Da öyle doğru.
Calut Amalika kavminin başındaki komutan, Talut Hazreti Davut'tan önceki İsrail komutanıdır.
Saul diye geçiyor ama Talut.
Saul.
E, Kitab-ı Mukaddes'teki yok değil.
Saul Paul olan mı sonra?
Bu
O başka.
Karıştırmamışlar efendim.
e, Saul diye geçiyor. E, isim verilmeksizin Kur'an-ı Kerim'de de bahsedilir. Talut dediğimiz yanlış hatırlamıyorsam o.
Hı.
Calut'la Golyat'ı karıştırmadık bildiğim kadarıyla.
Evet.
Talut e, ve e, Kitab-ı Mukaddes'teki Tekvin, Tekvin mi şu anda krallar olabilir. Saul e, Talut.
Evet. Çok gelen bir soru. O, Musa İbni Meymun, bu Meymuni'ydi siz.
Moşe bin Meymun, evet.
Moşe bin Meymun, evet.
Moşe bin Meymun bu Kurtuba'da yaşamış.
Hı.
bin iki yüz beş yıllarında Mısır'da vefat ediyor.
Endülüs zamanında.
Evet. Zeriler hükümdarı Bulukin yanlış hatırlamıyorsam ve Habbus bin iki yüz beşler yanlış hatırlamıyorsam.
Ne zaman vefat ediyor? Bu tarafa geldi mi o?
Tabii tabii bu Kurtuba'daki e, gerçi biraz dini baskı falan diyorlar ama Kapsali gibi veya Sambari gibi bir takım Ortaçağ Yahudi kroniklerini okuduğumuz zaman biraz e, Hazreti Muhammed'e e, hakaret etmesinden dolayı, can korkusundan dolayı kaçtığı şeklinde rivayetler var.
Hmm. Hmm.
Zamanın komutanıyla elinde luvav dediğimiz Yahudilerin Çardaklar Bayramı'nda taşıdıkları bir şeyi görünce dönemin idarecisiyle, emiriyle karşılaşıyor. Ne bu diyor? İşte bu falan falan filan bir şeyler diyor. Sonra bunu diyor e, Mecnun peygamberin müntesipleri anlayamayan şeklinde peygamber hakkında meşuga ifadesini kullanınca emir saraya geliyor.
Hmm.
Yahudi danışmanlarına diyor ki bu bana böyle bir şeyler söyledi. Nedir bu? Efendim diyor o Hazreti Muhammed'e hakaret etmiş filan deyince can korkusuna kapılıyor ve e, Mısır'a kaçıyor.
Hmm.
Mısır'da da o dönemde e, Eyyubiler hakim. Geldikten sonra da Selahaddin Eyyubi'nin e, saray tabipliğini yapıyor.
Evet.
Mişne Tora dediğimiz e, bir kompendiya, külliyat. Hakikaten e, Orta Çağ'ın, daha doğrusu Yahudiliğin e, en önemli e, eserlerinden biridir. Hatta Yahudilerde çok meşhur bir söz vardır. Musa'dan sonra başka ikinci bir Musa e, şeklinde ifade edilir bu adam.
Bu adam için.
E, ve Mişne Tora'da ikinci bir Tevrat. Farklı anlamları da var ama Tevrat öğretisi fakat ikinci bir Tevrat şeklinde ifade edilmiştir.
Ee,
Selahaddin Eyyubi'nin tabibidir. Arslan e, e, Yürekli Richard'ın reddetmiştir tabipliğini.
Yürekli Richard.
Haçlı komutanı.
Hmm.
Bu yönüyle de hakikaten e, Müslümanlara bağlılığını göstermiştir.
evet. E, hatta şey de söyleyeyim. E,
Bugünkü affedersiniz on üç iman esası vardır Yahudilikte. Tanrı'nın birliğine inanırım şeklinde. Hatta Mesih de bunun sonuncularından biridir.
Hmm.
Bu on üç iman e, kaidesini koyan ve günümüz bu kişidir.
Bu kişi mi?
Ve on üçüncü yüzyılda iman kaideleri bu şekilde Yahudilerde sistematik hale getirilmiştir.
Ha.